Bugün tek bir videoyla, bir Turnitin videosuyla kafanızdaki bütün sorulara cevap bulmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla soru soruyorsunuz bana. Sorulardan bir tanesi, hocam Turnitin sistemi nedir? İkincisi, birden fazla kere çalışmamızı yüklediğimizde acaba çalışmamız depolama sistemi ne kayıt olur mu? Yani çalışmamızı hocalarımız görebilir mi? Kaç defa kontrol edebiliriz? Bu tarz sorularınız var. Tek bir videoyla bu sorulara cevap bulmaya çalışacağım. Başka hiçbir video izlemenize gerek yok. Bana birkaç dakika ayırmanız yeterli. Öncelikle değerli arkadaşlar, Turnitin bir yazılım programıdır. Neyi ölçer? Turnitin yapılan bir çalışmanın, bir akademik çalışmanın, tezin, makalenin veya ödevin içerisinde usulsüz bir atıf olup olmadığını veya örneğin bir copy paste olup olmadığını, yani bir kopyalama olup olmadığını ölçen, tespit eden bir programdır. Çok hassas bir programdır. Dolayısıyla çalışmalarınızı yaparken özgün olarak yazmaya gayret edin. Çünkü yararlandığınız, usulsüz olarak yararlandığınız bütün kaynaklar Turnitin raporunda tek tek ortaya çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla akademik bir çalışma yaparken mutlaka intihalsiz bir şekilde yazmaya çalışın ki akademik, biliyorsunuz bir akademik disiplin suçudur aynı zamanda hırsızlık. Bu nedenle Turnitin programı tüm bu hırsızlıkları engellemek üzere geliştirilen bir yazılım programı olarak sisteme geçmiştir. Hem Türkiye'de hem de dünyada birçok üniversite, artık birçok kurum kuruluş Turnitin programını kullanmaktadır. Ben sizlere de kesinlikle Turnitin'i tavsiye ederim. Zaman zaman ücretsiz programları tanıtıyor olsam da o programlarda sadece birkaç sayfalık çalışmanızın sadece birkaç sayfalık versiyonunu görebilirsiniz. Ama tabii ki o programlara da ödeme yaparak tüm tezinizi kontrol ettirme şansınız var. Ama Turnitin'in şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Turnitin çok geniş veri tabanına sahip olduğu için aslında benzersiz bir program. Şu anda benzersiz bir program. Yani veri tabanı ne kadar genişse çalışmanızın benzerlik oranını o kadar doğru gösterecek demektir. O nedenle üniversiteler tarafından tercih edilmektedir. İkinci sorunuz depolama sistemi. Arkadaşlar bizim depolama sistemimiz kapalıdır. Yani hiç kimse, enstitünün dışında hiç kimse çalışmanızı Turnitin sistemine bakın ekleyemez. Ancak depolama sistemi açıksa yüklenebilir çalışmanız. Dolayısıyla özel kurum ve kuruluşların böyle bir yetkisi yoktur. Ancak enstitü ancak sizin çalışmanızı sisteme yükler ve sizin adınıza o çalışma kayıt olur. Merak etmeyin, bu konuda bir endişeniz olmasın. Yani sorularınız bu kadardı zannediyorum. Başka sorularınız varsa bana e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi danışmanlık almak isterseniz de her zaman e-mail adreslerimden veya WhatsApp hattımızdan bana ulaşabilirsiniz. Turnitin raporu ihtiyacı olanlara ücretli bir şekilde Turnitin sunmaktayız değerli arkadaşlar. Çünkü Turnitin için bizlerle ödeme yapıyoruz. Bilgilerinizi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle.